Herkese merhaba sevgili dostlar. Abone olup beni takip ettiğiniz için ve beni takip etmeye başlayanlar için hepinize teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini kuruyoruz. Bugün aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Yapalım sevgili dostlar. Çünkü iki üç gündür daha farklı açılımlar yapıyorum ama genelde sizin isteklerinizi yapıyorum ki bunlar benim için çok daha önemli. Bir kişinin bile memnun olması, bir kişinin bile hayatına dokunabilmem benim için çok çok önemli sevgili dostlar. Burada ayrıntıları görmemiz gerekiyor. Eğer ayrıntıları görmezsek kaderimizde kendi kendimize farklı değişimler yaşarız ve yaparız. Daha doğrusu yaptığımızı yaşarız. Ne dersiniz? Evet, eğer benimle uyumlandıysanız lütfen dikkate alalım, not alalım ve unutmayalım. Uyumlanmayanlar için de belki ufak tefek kendinize göre bir şey bulabilirsiniz ayrıntılarda. Evet, başlıyorum. Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor benimle ilgili? Ayna kağıdımız çıktı, kehanet kağıtlarımızda. Ne olmak istediğine yalnızca sen karar verebilirsin. Bu çok önemli değil mi? Burada aklımdaki kişi demek ki seni birazcık değiştirmeye çalışıyor. Bu biraz sıkıntıdır ya. Yani e, onun yanında olmak için kendini zorlamak, sürekli zorlamak, sürekli zorlamak. Eğer buna alışırsan da mutsuzluğa doğru itersin ve onu mutlu etmek için çabalarsın. Burada peki sen neredesin, sen kimsin? Bunlar çok önemli. Ve yaşadığın olumsuz olaylar için aklımdaki kişiyle tartıştın mı? Hemen arkadaşına gelip senin yüzünden tartıştım. Senin yüzünden bunlar oldu. Hayır. Başkalarını suçlamayı hemen bırakıyoruz. Lütfen başkaları sadece sana aynalık yapar. Sen kiminle konuşuyorsun? Sen neden konuşuyorsun? Sen neden o kişiyi aklımdaki kişiyle olan ilişkine sokuyorsun? Sen neden özel sırlarını veriyorsun? Hani artık güven pek kalmadı ya. Buradaki güven, aile konusu, sevdiklerimiz, bize yanlış yapmayan insanlarla bir arada kalmak oldu ya. Artık oraya döndük ya. O zaman diğer insanlarla ilgili karar verirken, onlarla zaman geçirirken ne dersin? Bir kez daha aynaya bak, sen kimsin, nesin? Ona göre hemen çevreni, ortamını düzelt ve başkalarının şekline girmeye çalışmayı bırak. Ne dersin? Ve kendini sev.
Çünkü bak, başkalarını suçluyorsun. Aklındaki kişi için şekil değiştirmeye çalışıyorsun. Buradaki en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Sen kendini sürekli başkalarına sevdirmeye çalışıyorsun ve sen kendini sevmiyorsun. Bu çok önemli. Kendini sevmen çok önemli. Evet, bu arada benim Pamuk'ta şeyle, pet şişesiyle oynuyor, onun gürültüsü. Genelde o benim yanımdan ayrılmaz, olsun. Evet, devam ediyoruz. Aklımdaki kişiyle ilgili gerçekten burada harika bir durum verdi kehanet kağıdı. Çünkü burada ne yapmış olduğumuzu bazen göremiyoruz. Bence bunu gösterdi. Bu çok önemli. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, aklımdaki kişiyle ilgili açılıma devam ediyorum. Aklımdaki kişi, evet, bakalım siz ne alemdesiniz, onu merak ediyorsunuz. O da e, bir karar aşaması üzerinde ama kendi hayatıyla ilgili bir karar aşaması üzerinde. Burada sizin ve e, onun da beraberliğinizi koruma durumu söz konusu sevgili dostlar. Buna devam edeceksiniz. Fakat ayrıyken de tabii birbirinizi takipleme, o ne yapıyor, o ne ediyor tarzında bir takım durumlarda söz konusu burada. Ama daha çok sizin tarafınızda takip kağıdı çıkmış olduğu için, kartı çıkmış olduğu için burada siz onu takip ediyorsunuz. Daha çok ne yapıyor, nedir? Onun da sınavları olabilir, herhangi bir işinde daha çok başarılıya, başarılı olması için adımlar atması gerekiyor ve şu anki pozisyonunuzu korumaya çalışıyorsunuz. Elde etmeye çalıştıklarınız var. Bu elde etmeye çalıştıklarınız da nedir? Maddiyattır, ilerlemedir, hayata dair oluşumları gerçekleştirmektir. Burada evli olun veya e, bekar olun, sevgili olun hiç fark etmiyor sevgili dostlar. Evli de olsanız ne yapıyor, ne ediyor diye peşindesiniz. Aklımdaki kişinin bekar da olsanız ne ediyor, ne yapıyor diye yine peşindesiniz ve her ikinizin de bir plansal sistemi söz konusu. Ama burada daha çok, yani bana göre fedakarlık yapmış olan, kendini sevdirmeye çalışan kişi siz olduğunuz için sizsiniz fedakar olan taraf. Bundan dolayıdır ki e, devamımızda güzel bir karar alınması gerekecek. Çünkü bu karara beraber ilerleyeceksiniz. Aslında çok güzel, aklımdaki kişiyle ilgili birbirinizi çekiyorsunuz. İkiz alevi gibisiniz. Ondan ayrı yapamıyorsunuz, biliyor musunuz?
Ha, buradaki evet emeğini şimdi ben çok daha iyi anladım. Hani onun yanında olmak bir nevi dünya, bir nevi odak noktası gibi yapmışsın. Bir karar alınmasını bekliyorsun. Zaten bu karar alınmış ve olumlu yöne doğru gidiyor. İkiz alevi gibisiniz. Birbirinizle beraberken hem mutlusunuz, ayrıyken çok üzülüyorsunuz, e, merak ediyorsunuz, birbirinize güveniyorsunuz. En önemli nokta da bu zaten. Birbirinize güvenmeniz. Bu çok önemli. Ama lütfen peşine düşmeyelim. Böyle bir dedektif gibi araştırma pozisyonlarına girmeyelim. Bu arada aklımdaki kişi işle alakalı, maddiyatla alakalı gerçekten güzel bir başarı, güzel bir gelişim elde ediyor. Kendisini gayet iyi ifade edebileceği için ve edecek olmuş olduğu için beklentileri birkaç zamandan beri bekliyormuş zaten. Bunun üstüne çalışmaları, emeği de varmış ve artık bunun haberini alıyor, bunun gelişimini alıyor. Belki de e, özgürlüğünü, işle alakalı bağımsızlığını güzel bir şekilde ilan edecek, çabalarının da karşılığını da alacak olarak gösteriyor burada. Onun için problem yok. Çünkü hem o hem siz de gayet mücadeleci tarzda insanlar olmuş olduğunuz için düşseniz bile kesinlikle kalkarsınız. Yani onda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bu arada sizin de bir mirassal durumunuz veya parayla ilgili güzel bir gelişiminiz, alınması gereken kararlarınız var. Buna da dikkat edin, güçlüsünüz. Aklımdaki kişiden de güçlüsünüz. Şimdi e, buradaki ayrıntıyı unutmayalım. Evet, aynı zamanda geçmişimizdeki insanlara, aile büyüklerimizi de kesinlikle bir kenara atmayalım. Ziyaretsel durumlarda söz konusu. Bir süreliğine aklımdaki kişiden uzak kalmanız gerekebilir sevgili dostlar. Evli olun, bekar olun hiç önemli değil. Aklımdaki kişiden uzak kalma durumunda koltuğunuz korunacaktır. Bunda herhangi bir e, şüphe, o tarz durumlara girmeyin lütfen, olur mu? Ve aklımdaki kişinin tarafında olan anne olabilir, akraba, abla olabilir. O da zaten sizin ne kadar değerli olmuş olduğunuzu biliyor. Bunun için İçiniz rahat olsun. Siz görev icabı gidebilirsiniz veya bir mahkeme için gidebilirsiniz. Çünkü bakın burada mirası temsil ediyor, bir mahkeme var ve sizin gitmeniz gerekmiş olduğunu, bu konuyla alakalı da başarılar elde edecek etmiş olduğunuzu gösteriyor ki zaten aklımdaki kişi de sizin beklentilerinize Kavuşmanızı ailesiyle de paylaşıyor, destekçi olmaya çalışıyor aynı zamanda, fakat tedirginlikleri de var. Şimdi her ne kadar da onun üstüne düşseniz dahi, çevrenizdekilere güvenmeseniz, arada onca dedikodusal durumlarda dönüyor olmasına rağmen lütfen sağlam adımlarla kendinize güvenerek şüphe duymadan hareket etmenizde fayda var. Devam ediyorum. Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Evet, korkularından kurtul diyor. Yani burada ortada hata yapılmış herhangi bir durum söz konusu değil. Hatalarımızdan ders almamız çok önemli. E, mahkemesel durumumuzda zaten başarı elde edecek olmuş olduğumuzu, daha çok bu maddi yönden yukarıya çıkmamızda bize yardımcı olacak olan bir pozisyon olmuş olduğunu gösteriyor. Bakın mahkemesel diyorum ama bu bir sınav da devlet dairesi geçişli olmuş olduğu için illa herkesin mahkeme yaşamasına gerek yok. Kimisine parayla ilgili bir miras, kimisi işle ilgili güzel bir sınav ve bu sınavla ilgili kesinlikle hiçbir şekilde korkmaması, maaşın artacak olmuş olduğu çok güzel bir döneme girilmiş olduğunu, özellikle beni izliyorsanız şu an izledikten sonra bu bir hafta içerisinde o kadar hızlı ve olumlu gelişimler yaşanacak ki burada sizin kalbinizi her kim kırdıysa dönecek şöyle bir bakacak, ben nerede hata yaptım diye. Eğer aklımdaki kişi sizin kalbinizi kırmışsa, sizinle ilgili başkalarına inanıp da sizi bunaltmışsa, burada bunu düşünecek olan kişi aklımdaki kişi. Şimdi buradaki korkularınızdan kurtulun çünkü maddi yönden zaten yukarıya çıkış var her şekilde. Her şekilde kafanız rahat olsun. Borcumuz, harcımız her neyse bunları gayet rahat bir şekilde halledecek olmuş olduğumuzu gösteriyor. Ve aynı zamanda sevgili dostlarım, aklımdaki kişi de burada diyor ki ben hata yaptım. Evet, bazı konularda hata yaptım sana karşı. Seni kırdım, incittim diyor. Çünkü başka bir kadınla da bir yakınlaşması veya konuşması olmuş. Belki arada bir kıskançlık. Çünkü e, şimdi aklımdaki kişiyle sizin aranıza girip de aklımdaki kişi için kavga ettiğiniz, tartıştığınız kişi bir bayan. Bundan kaynaklı olarak da aklımdaki kişinin biraz burnu sürtüp size tekrardan dönüş yapmış olması da söz konusu. Burada onun için hani hata yapmak güzeldir. Burnu sürtmüştür. Siz zaten bu yüzden onu takip ediyorsunuz. Kolay kolay öyle takip edilir mi? Sizin güveninizi yıkmış, inancınızı yıkmış ama yine de sizin sevginizden faydalanıyor. Hani kötü, çok da kötülemek istemiyorum. Aklımdaki kişi o kadar kötü birisi değil ama bunlar da yaşanılan şeyler de kolay şeyler değil. Başkalarının etkisi altına girmemesi için sanki bir dedektif gibi sürekli onun yanındasınız ve zekice planlarla hareket ediyorsunuz. Bir süreliğine uzak kalmak, zaten bundan dolayı korkuyorsunuz siz. Ben eğer uzak kalırsam Acaba aklımdaki kişi ne yapar, ne eder tarzında da korkularımız da söz konusu. Ama bunlardan lütfen uzak duralım sevgili dostlar. Bu tarz olaylarla ilgilenmeyelim. Çünkü aklımdaki kişi daha önce bir hata yapmış ama bu hatasının da pek tekrarı gözükmüyor burada. Devam ediyorum. Bakalım. Evet, yani bak, korkularından kurtul. Şimdi farklı bir yoruma giriyor aynı zamanda. Korkularından kurtul. Hani geçmişle bağını kopart ki diyor. Zaten aşk melekleri de sana yardım ediyor diyor. Burada e, aklımdaki kişinin tarafında çıkmış olduğu için bu kağıt yapmış olduğu hatadan dolayı pişman ve bu konuyla ilgili aşk melekleri size yardım ediyorlar. Hani ruh eşiniz, İkiz alevi gibi düşünelim bunu, olur mu? Ruh eşiniz olmuş olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Ee, Allah sizin ikizinizi yaratmıştır şeklinde düşündüğümüz zaman da benzeriniz gibi, ruh ikiziniz gibi bu şekilde de değerlendirebiliriz. Hani burada aklımdaki kişiyle ilgili çok olumsuz şeyler çıkmadı sevgili dostlar. Aksine şu an hayat planlarınızdaki ayrı düşünceler, ayrı hareketler, bunlar sizi daha çok endişeye düşürüyor. Daha önceki yapmış olduğu bir yanlışlık ve bir bayanla, bir arkadaşınla biraz sorunlar yaşamış olmandan kaynaklı olan durumlar bunlar ama toparlanacak. Sen kendini toparlayacaksın. Çünkü burada duygu ve düşüncelerini, tavırlarını değiştirmen gerekmiş olduğunu gösteriyor zaten. Buyur bak, özüne dön diyor ya. Yani her şeyi kafana takmana gerek yok. Özüne dön diyor. Aklındaki kişi de diyor ki üzülme diyor. Seninle beraber her türlü sıkıntı ve sorunun üstesinden geleceğiz diyor. Ama yeter ki e, bana fırsat ver diyor. Hani geride bırak diyor. Artık bunları geride bırak diyor ve şu an eğer beni izliyorsanız iki aya kadar da birçok sorununuzun çözülecek olmuş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama özüne dön. Yani e, şimdi ayna, aynaya bakacaksın. Aynaya neden bakacaksın? Özüne dönmek için bakacaksın. Çünkü gerçekten e, eski halini düşündüğün zaman, özüne döndüğün zaman şu an ne kadar çok değişmiş olduğunu, sen sen olmamış olduğunu, kendini unutmuş olduğunu, ne yaptığını bilmediğini, bazen aklındaki kişiyi çok fazlasıyla odak noktası yapmış olduğunu göreceksin ki özüne dön lütfen. Gözlerini hemen kapatıyorsun. Derin bir nefes al ve ne kadar değerli olduğunu hatırla, olur mu? Kendini bıraktın ya, başkalarının hayatları için adadın ya, onların hayatları için, onlara kendini sevdirmek için çabaladın ya, şimdi kendin için çabalasana. Çocukluğuna dön bakalım, o içindeki küçücük çocuğa sarıl ve onun ne kadar masum olduğunu hatırla, özüne dön, kendine değer ver bakalım. Hadi bakalım, her şeyi affedeyim, o yapsın yapsın yapsın. Evet, kötülemek de istemiyorum aklımdaki kişiyi ama Oldu canım, yandı güzel keten elvam. Olmaz öyle. Üzülme diyor. Evet, ilişkilerinde de çok fazlasıyla yıprandın. Peki burada önüne çok güzel bir güç geliyor. Bunu da görmemezlikten gelme. Şu anki plan ve projelerinizde ayrı durumlar olmuş olabilir sevgili dostum ama bu ayrı durumlarda en önemli kısım ne biliyor musun? Kendine değer verip güçlü bir şekilde durman. Aklımdaki kişi için çok fazlasıyla fedakarlık yaptın, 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 yaptın. Ne oldu? Şimdi sen özüne dönüp kendine değer vermeye başladığında bu sefer o senin peşinde, o sana daha fazlasıyla değer vererek davranmayacak mı? Bu böyle olmayacak mı? Bunun böyle olacak olduğunu gösteriyor buradaki açılım. Ne dersiniz? Aklımdaki kişiyle ilgili eğer uyumlandıysanız sevgili dostlar, abone olun ve bende kalmaya devam edin. Hangi açılımı yapmamı istiyorsanız bana yazın.